Selam arkadaşlar. Şanslı çocuk ve şanssız çocuk yapıyorum. Fidget makinesiyle ilgili. Hadi başlayalım. Şanslı çocuk. Oo, fidget makinesi, anakartımı koyayım. Şifreyi gireyim. Siz bakmayın tabii. Enter. Hemen çevireyim bakalım bana neler gelecek. Oo, bir sürü şey geldi. Hemen alayım hepsini. Vay canına, çok şanslıyım. Çok iyi bunlar, yaşasın. Oha, uçacağı bir sürü şey mi çıktı? Hemen ben gitmem lazım. Hemen çekeyim kart. Şifreyi yazayım. Enter. Hemen çevireyim. Nerede? Nerede benim ödülüm? Ya nerede benim ödülüm? Kandırıldım. <laughs>